Evet değerli arkadaşlarım, Türkiye Yüzyılı Maarif Modelini incelemeye devam ediyoruz. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nde programın yapısına gelmiştik en son. Programın yapısına dikkat edeceğiz. Ee, bu dersimizde programın yapısıyla ilgili iki yüz sayfanın özeti var. Burayı bilmeniz yeterli aslında ama ben diğer sayfalardan da kısa kısa bahsedeceğim sizlere. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli, dikkat edersek bütüncül bir yaklaşımla, bütüncül eğitimle e, daha çok vurgulanıyor. Bütüncül eğitim neydi? Çocukların bilişsel, duyuşsal, psikomotor alanının birlikte eğitilmesi, ruh ve beden bütünlüğünün sağlanması, huzurlu aile, huzurlu toplum, huzurlu çevre e, atıflarımız da vardı zaten programda. Bunların tamamına biz ne diyoruz? Bütüncül eğitim diyoruz. Birleştirici ve bütünleştirici ana unsur neymiş? Türkçemizmiş, Türkçemiz. Türkçe'ye duyarlılık çok ön plandaydı Türkiye Yüzyılı Maarif Modelinde, buna dikkat ederseniz. Bir diğer bakışta bütüncül eğitim bireyin zihinsel, sosyal, duygusal, fiziksel, ahlaki açıdan çok yönlü gelişiminin ele alınmasıydı. Bunu zaten biliyoruz. Bütüncül eğitim aşağıdakilerden hangisidir diye sorduğunda bireyin zihinsel, sosyal, duygusal, fiziksel, ahlaki açıdan çok yönlü gelişimi. Ne demiştik bunlara? Ontolojik bütünlük, epistemolojik bütünlük, zamansal bütünlük, aksiyolojik olgunluk demiştik hatırlarsanız değerli arkadaşlar. Evet, kaydımız devam ediyor mu diye baktım. Genişletilmiş ve derinleştirilmiş bir öğretme öğrenme süreci içerisinde. O zaman bilgiler yüzeysel değil, genişletilmiş ve derinleştirilmiş bir öğrenme sağlanmayı hedeflemişiz biz Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nde. dokuz tane de bileşeni var bu programımızın değerli arkadaşlar. Şimdi Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli, Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli bir programdı. Tüm programların dört tane öğesi olurdu. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin ilk öğesi öğrenme çıktıları. Öğrenme çıktıları değerli arkadaşlar niçin öğretelim sorusuna cevap verir. Niçin öğretelim? Yani yetiştirmek istediğimiz insan tipidir. İkinci öğesi içeriklerdir. İçerikler dediğimiz ders kitapları, çocuklara vereceğimiz notlar. Üçüncü öğesi öğrenme yaşantılarıdır. Nasıl öğreteceğiz sorusunun cevabıdır. İçerikler ne öğreteceğiz sorusunun cevabıydı. Dördüncü öğesi ise Ölçme ve değerlendirme. Ölçme değerlendirmede ne kadar öğrettik sorusunun cevaplarını verir. Ama Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'ne farklı programların eklendiğini de görüyoruz. Şimdi genel bir incelemeye başlayalım arkadaşlar. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin ilk öğesi öğrenme çıktıları. Yani niçin öğretelim? Nasıl bir insan yetiştireceğiz? Şimdi bu niçin öğretelimin içerisinde alana ait bilgi kümeleri. Bu içeriğe atıfta bulunuyor. İçerik, bilgi kümeleri alana ait. Kavramsal beceriler çocukların daha önce anlattığımız e, size bilişsel alan vardı ya, orayla ilgili. Alan becerileri derslerle alakalı. Beceriyi destekleyen eğilimlerde çocukların ruhsal e, sergilediği davranışlar. Öğrenme çıktılarından hemen sonra programın diğer bir bileşeni olan öğrenme yaşantıları var. Öğrenme yaşantıları kullandığımız yöntem, teknik, araç, gereçler ve derste işlediğimiz konulardan oluşur arkadaşlar. Öğrencilerin bütüncül gelişimleri için, bütüncül gelişim de şuradaydı. Bireyin zihinsel, sosyal, duygusal, fiziksel, ahlaki açıdan çok yönlü gelişimi. Öğrencilerin bütüncül, bütüncül gelişimleri için çeşitli öğrenme süreçlerini deneyimlemesi. Yaşantı temelli öğrenme. O zaman e, okullarda kullandığımız yöntem teknikler çocukların gerçek hayatından e, ele alınmalıydı. Bu da ilerlemecilikti. Bağlam temelli öğrenme, yani derslerin birbiriyle ilişkilendirilmesi, bir öyküyle bağdaştırılması. Proje temelli öğrenme önceki programlarımızda da vardı. Ortaya bir ürün çıkarmaları. Sorgulamaya dayalı öğrenme. Sorgulamaya dayalı öğrenme deyince aklımıza eleştirel düşünme gelecek mi? Gelecek. Ve işbirlikte öğrenme, öğrenme yaşantılarının içerisinde tavsiye edilen e, yöntem, teknikler. Geldik şimdi yeni eklenen bir şeye, farklılaştırılmış öğretim. Farklılaştırılmış öğretim programda kapsayıcılıkla ilgili bir özelliğimiz vardı. Daha önce bunu konuşmuştuk. Kapsayıcılık. Kapsayıcılık, öğrencilerin hiçbir şekilde dışlanmadan tüm özelliklerine, tüm farklılıklarına rağmen eğitim ortamlarında dışlanmadan eğitim öğretim faaliyetlerine katılması ve öğrenme çıktılarına ulaşması demekti kapsayıcı eğitim. Dışlayıcılıktan vazgeçtik, kapsayıcılığa ya da ayrıştırmadan vazgeçtik, kapsayıcılığa geçtik. Şimdi kapsayıcı bir sınıf ortamında öğrenme hızları birbirinden farklı olan, ilgi ve ihtiyaçları birbirinden farklı olan öğrenciler var mıdır? Kesinlikle kapsayıcı eğitimde bunlar vardır. İşte yarıştıran ve ayrıştıran değil, bireysel farklılıklara duyarlı, bireysel farklılıkları yok saymadan nitelikli bir çeşitliliğin sağlanması. Şimdi çocukların bireysel farklılıklarını da yok saymayacağız ama bireysel farklılıklarına göre bunları dışlamak yerine bireysel farklılıklarına göre he, e, hepsini tüm sınıfa koyacağız. Bireysel farklılıklarına göre eğitim yapacağız. Biz buna farklılaştırılmış eğitim diyoruz. Farklılaştırılmış eğitimde öğrenme çıktıları tüm çocuklar için aynıdır.
Ama içerikler basitleştirilebilir, zorlaştırılabilir. Öğrenme yaşantıları çeşitlendirilebilir öğrenciler için ve çeşitli ölçme değerlendirme yaklaşımları kullanılabilir. Şimdi farklılaştırılmış eğitimde hızlı öğrenenler, hızlı öğrenen öğrenciler için zenginleştirme, yavaş öğrenen öğrenciler için destekleme çalışmaları kullanılabilir. Bunlardan bahsedeceğiz. Bunların detaylarına gireceğiz. Burayı biraz açacağız. Programlar arası bileşenler. Programlar arası bileşenler deyince değerli arkadaşlarım aklımıza okul öncesi, ilkokul, ortaokul ve lise programları gelecek. Okul öncesi, ortaokul ve lise programlarının, lisenin birbiriyle kaynaşık olması gelecek. Kaynaşık olması. Ne gelecekmiş? Okul öncesi programı, ilkokul programı, ortaokul programı, lise programının on iki yıllık eğitimden bahsettik gördüğünüz gibi sarmal bir şekilde ilişkilendirilmesi. Programlar arası ilişkiler. Programlar dediğimiz ilkokul programı, ortaokul programı, lise programının birbiriyle ilişki kurması. Sarmallık da konuların yeri geldikçe tekrarlarla genişletilmesi demektir arkadaşlar. Sarmallık. Şimdi program arası bileşenlerde neler varmış bir bakalım. Yani okul öncesinden başlayıp liseye kadar devam eden özellikler neler olmalıymış? Sosyal ilişkileri destekleyen ve insanı besleyen sosyal duygusal öğrenme becerileri. O zaman sosyal öğren-, e, sosyal duygusal öğrenme becerileri okul öncesinden başlayıp tekrarlarla genişletilerek liseye kadar devam eder. Programlar arası bileşenlere örnektir bu. Yani böyle bir soru çıkabilir. Ee, çocukların duygusal gelişimi okul öncesinden başlayarak liseye kadar genişleyerek devam eder ve buradaki beceriler kademeli olarak arttırılır. Bu Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin hangi özelliğiyle alakalıdır? A. Öğrenme çıktıları, B. Öğrenme yaşantıları, C. Farklılaştırılmış öğretim, D. Programlar arası bileşenler. Biz burada ilkokul, ortaokul ve lisenin birbiriyle ilişkisini gördüğümüzde hemen programlar arası bileşenleri işaretlemeliyiz değerli meslektaşlarım. Bir diğeri ahlaki pusula olarak milli ve manevi değerlerimiz. Okul öncesinden başlar liseye kadar gider. Yön gösterir bize. Pusula diyor bakın. Öğretim programlarını zenginleştiren ve çeşitlendiren okuryazarlık becerileri, medya okuryazarlığı, ekonomik okuryazarlık, dijital okuryazarlık daha önceki videolarımızda bahsetmiştik. Şimdi geldik ölçme değerlendirme yaklaşımına. Ölçme değerlendirme yaklaşımı nasıl? Bakalım. Eski ölçme değerlendirme yaklaşımlarına alternatif bir ölçme değerlendirme yaklaşımı geliştirilmiş. Her türlü ölçme değerlendirme sürecinde problem çözmeye dayalı. O zaman problem çözmeden bize soru gelecek.
Durum, süreç ve sonuç temelli çok boyutlu ölçme ve değerlendirme. Süreç ve sonuç birlikte ölçülüyor. Süreç ve sonuç birlikte ölçülecek. Daha çok neyin üzerinde duracağız? Süreç değerlendirme, ilerlemecilikteki gibi öğretimsel değerlendirme, akademik değerlendirme ve öğrenme kanıtları, portfolyo dosyaları, çocukların yaptığı ürünler, ölçme değerlendirme yaklaşımında bunlar kullanılmış arkadaşlar. Bir diğeri öğretmen yansıtmaları. Şimdi öğretmen yansıtmaları deyince öğretmenler programın nesi? Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin uygulayıcıları. Doğru mu? Doğru. Şimdi Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin uygulayıcıları öğretmense bu öğretmenler programda aksayan yönleri görebilirler mi? Uygulama esnasında görebilirler. İşte bu öğretmenlerin programda aksayan yönleri görmesi, bunlarla ilgili rapor hazırlaması ve bu raporları Talim Terbiye Kurulu'na bildirmesine biz öğretmen yansıtmaları diyoruz. Yansıtıcı düşünce hatalardan ders çıkarmakta, çıkarmaktı ya. Öğretmenler de burada programı uygulayacaklar. Daha sonra e, ilgili makamlara bildirecekler ve makamlar bu programları geliştirecekler değerli arkadaşlar. Şimdi bir bakalım yasal metinde ne demiş? Uygulayıcının yorumlama, akıl yürütme, uygulayıcı dediği öğretmen. Akıl yürütme, değerlendirme ve eleştirel düşünme becerilerini kullanarak beceri geliştirme sürecine ilişkin yansıtmaları. Yani bize diyor ki öğretmenim sen lütfen akıl yürüt, benim programımı eleştir ve bana geri bildirimde bulun. Gelecekteki uygulamaların iyileştirilmesi amacıyla kullanılır. Ben de senden gelen bu dönütleri programa yansıtayım da programımız mükemmel hale gelsin diyor. İyi bir düşünce, öğretmen yansıtmaları. Daha önce öğretmen yansıtmaları yoktu arkadaşlar. Ee, daha önceki programlarda öğretmen yansıtmaları yoktu çünkü pilot uygulamalar vardı. Pilot uygulamalar sonucunda giderdi. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli biliyorsunuz pilot uygulama yapılmadan bu sene bir, beş ve dokuzlarda uygulamaya başlandı. E, pilot uygulama yapıp hatalarını görüp geliştiriyorlardı ama e, pilot uygulama yapmadan uygulamaya başlandığı için bu programın hataları nerede görülecek? Süreçte görülecek. Biraz pahalı bir yöntem oldu ama olacak, yapacak bir şey yok. Şimdi bilim ve tek, e, bilim, teknoloji ve çevre diye bir e, özelliği de var programımızın. Programımız bilimden, teknolojiden ve çevreden etkilenecek. Bilim teknolojinin yalnızca tüketicisi değil, aynı zamanda üreticisi ve yöneticisi olma. Bilim, teknoloji, mühendislik, matematik becerilerinin geliştirilmesi. Buraya STEM diyebiliriz. STEM eğitimi. STEM. STEM eğitimi. STEM eğitimi önceki programda da vardı. Aynen korunmuş. Toplum ve çevre. Toplum ve çevre zaten vardı. E, fen e, dersi programlarında zaten vardı ama bu tüm programlara yansıtılmış. Bir diğeri okul temelli planlama. Şimdi diğer videolarda size arkadaşlar programın çerçeve olmazı özelliğini anlattı, anlatmıştım. Çerçeve Çerçeve neydi? Aşırı ayrıntıya girmemeli, bize yol göstermeli ama elimizi kolumuzu bağlamamalıydı. Çerçeve yazıldığı için biz ne yapabiliyorduk programı? Esnetebiliyorduk. Esneklik. Esnetilmesi demek de yöreye, okula, öğrenciye e, ve olanaklara göre değiştirilebilme yetkisiydi. Bu yetki kime verilmişti? Öğretmenlere verilmişti. Öğretmen ünitelendirilmiş yıllık planda bu yetkisini kullanırdı hatırlarsanız Zümre Öğretmenler Kurulu'nda. Şimdi bundan bahsediyor okul temelli planlama. Yani okuldan okula değişik planlamalar yapılabilir diyor. Öğretim programlarının uygulanmasında esneklik sağlanması. Yani ne diyor bakanlık? Kardeşim biz bu programı çerçeve yazdık. Sen bu programı okuluna, şartlarına göre ne yap? Esnet. Yerel ve bölgesel eğitim ihtiyaçlarının dikkate alınması. Öğretmenlerin ihtiyaca yönelik işbirliğine dayalı karar vermesi. Zaten biz ünitelendirilmiş yıllık planları zümrede yapardık. Zümre, Zümre Öğretmenler Kurulu'nda. Bu da işbirliği demekti. Her ders özelinde ihtiyaca göre kullanılabilecek ders saatleri. Ders saatleri bakanlık tarafından bize çerçeve olarak gönderilebilir. Mesela iki, e, iki basamaklı sayılarda toplama işlemi üç saat diye gönderir. Talim Terbiye Kurulu üç saati tavsiye eder. Biz bunu öğrencilerimize göre dört saate çıkarabiliriz, iki saate indirebiliriz. Burada da okul temelli planlama. O zaman soru şöyle gelirse. Sınıf öğretmeni olan Murat Hoca birinci sınıfta E sesinin oku, E sesinin öğretilmesine iki ders saati ayrıldığını görmüş. Öğrencilerinin bu e, ders saatinde E sesini kavrayamayacaklarını düşünmüş ve dört saate çıkarmıştır. Bu durum Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin hangi özelliğiyle ilgilidir? A. Öğretmen yansıtmaları, B. Okul temelli planlama. Biz buna ne diyeceğiz? Okul temelli planlama. Öğretmen yansıtmaları Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli hakkında bizim bakanlığa geri dönüt vermemizdir. Ve her sene sonunda bunu çalışan öğretmenlerden istiyorlar. Geçen sene yapmıştık mesela. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli ile ilgili rapor düzenlemiştik. Evet değerli arkadaşlar, bir diğeri bugüne kadar olmayan, diğer programların hiçbirinde olmayan, diğerleri hepsi pro, e, diğer programlarda vardı. Şu öğretmen yansıtmaları pilot uygulamadan sonra yapılıyordu. Şimdi pilot uygulama yapılmadığı için öğretmen yansıtmaları olmadı. Ama yine vardı diye kabul edebiliriz ama program dışı etkinlikler yoktu arkadaşlar. Program dışı etkinlikler Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nde ilk kez ele alınmıştır. O zaman bize şöyle bir soru çıkarsa, Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli bütüncül eğitimi savunmaktadır. Bütüncül eğitime göre ilk kez Türkiye Yüzyılı, Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nde programın bir bileşeni olarak ortaya çıkan hangisidir? Ne diyeceğiz? Program dışı etkinlikler diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi program dışı etkinliklere bir bakalım. Öğrencilerin çok yönlü gelişmelerini desteklemek için Disiplinler üstü, disiplinler ötesi, yani derslerin üstünde, derslerde yer almayan yaklaşımların benimsenmesi. İşte sosyal sorumluluk programı üniversitelerde olan galiba topluma hizmet vardı ya, üniversitelerde okumuştunuz, topluma hizmet. Büyük ihtimalle topluma hizmet çalışmaları yapacağız. Hayat boyu öğrenme ve kariyer deneyimleri, üniversitelerin sürekli eğitim merkezleriyle işbirliği yapacağız arkadaşlar. Sürekli eğitim merkezleri. Ee, evet, buraya kadar olan bölümde Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin program yapısı hakkında duymanız gereken her şeyin bir özetini duydunuz, bir başlangıcını duydunuz. Hazır bulunuşluk için bunu yaptık. Bundan sonraki birkaç videoda bunların detaylarına gireceğiz ve Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'ni bitirmiş olacağız. Çıkan soruların hepsini de yapabilecek pozisyona geleceksiniz değerli arkadaşlarım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.